Bakın. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yankı kediye bakıyor, kedi Yankı'ya. Yankı gelsene. Arkadaşlar içi çok güzel. Bakın. Şimdi Yankı'yla da buna binecek.
Beni.
Tamam biz de gideceğiz. Aa, biz de gidiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün bir tane AVM'ye gidiyoruz. Daha önce gitmemiştik bu AVM'ye. Böyle Venedik görüntülüymüş. Böyle değişik bir AVM. Bakalım nasıl olacak. Yankı bay bay. <laughs> Orada görüşürüz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
Çok güzel.
Şu anda güzel görünüyor. Bir de böyle ortada kayık falan var Venedik gibi değil mi? O taraftan
Şöyle de gösterelim.
Böyle sokakta gibiyiz ama kapalı alan değil mi? Öyle bir
Seda, yerdeki döşemeler tam üstüne uydu ama ha. Baksana. Gerçekten takım oldunuz.
Böyle bir kayboldum.
Sokakta geziyorsun.
Evet arkadaşlar gerçekten de güzelmiş ama ya. Bak dışarıda gibisiniz ama kapalı alan. Beğendin mi Ada? Gayet ferah bir AVM'ymiş. Aa bakın Tekzen de var.
Bence gelin arkadaşlar buraya. Hem o kadar kalabalık da değil.
Evet beğendin mi Yankı sen de burayı?
Kalabalık da değil.
Evet. Sakin de bir AVM'ymiş.
Normalde böyle olmaz.
Evet. Hadi otur. Ay kedi var orada Yankı. Bak. Şöyle. Bak bak gel gel kediye bak bak gel. Yankı kediye bak. Pis, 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 pis. Merhaba. Merhaba. Yankı kediye bakıyor, kedi Yankı'ya. Yankı gelsene. Çok mu sevdin kediyi? He? Hadi gel bakalım gel. Hadi bay bay yap gel. Biz böyle sokakta geziyor gibi olduk ama hiç mağazalara bakmıyoruz.
Evet.
<laughs> Mağazalara da girelim.
Gel oğlum keşfedelim.
Aha oyuncakçı gördü. Kaçıyor. <laughs> Bak tembel hayvan.
Çilek konserve.
Ne?
İçinde bir şeyler var.
Aa, gerçek gibi.
Bakalım ne var?
Çilek yetiştirme kitiymiş. Gerçekten toprağa ekince çilek çıkıyor.
Evet, her şey.
Aa, güzelmiş bak. Başka neleri var?
Bir de şurada bir şey var.
Fesleğen var, çilek var.
Çilek var ve
Aa, ne güzel. Çatlak yumurtaymış. Bu ne ada? Bu yeni mi çıkmış? Kaçak fare. Cin gözlüğüne, evet.
arkadaşlar bizde çilek.
Aha. En sevdiğim reyon. Peluş. <laughs> Ada şunun sevimliliğine bak, şuna bak.
Benim
Yolda geziyoruz ya. Niye bak demiyorsun? Kendi oyuncakçıya giriyor arkadaşlar. Benim mağazalara sokmuyor. Şikayet ediyorum size. Bak kendi olan yerlere gidiyor oyuncakçıya.
Yankı.
Evet, şimdi buraya gireceğiz arkadaşlar. Dinozora bak Yankı. Uuu, asmışlar. Bakacağız şimdi hepsine tek tek, tamam mı? Şimdi baba bilet alıyor. Geç geç geç. Oo, ne güzel parka geldik ya. Bak. Ay Yankı'yla da şuna binsin Gürsel. Safari. Çok güzel. Gezeceksiniz bunların içinde. Hadi Yankı arabalara bin ablayla koş. Koş. Hadi ablası onu tut, tamam mı?
başka bir şeyle binebiliyor muyuz?
Evet, binebilirsiniz. Arkadaşlar içi çok güzel. Bakın. Şimdi Yankı'yla da buna binecek. Beni de aldılar. <laughs> Hadi gel ikimiz binelim. Yankı bindik. Dur. Ada arkandayız. <laughs> Arkadaşlar şimdi silahlarımız var. Buradaki ışıkları vuracağız. Bakalım hareket edecekler galiba Ada vurunca. Tamam mı? Önce Ada gitti. <laughs> Tamam biz de gideceğiz şimdi. Ada gidiyor arkadaşlar.
Beni.
Tamam biz de gideceğiz. Aa, biz de gidiyoruz. Bak şu ışıkları vuracağız Yankı. Evet vuruyorum arkadaşlar. Aa! Vuruyorum. <laughs> Hareket ediyorlar. Yankı. Oo, flamingo çıktı. <laughs> Merhaba. Ada gidiyor arkadaşlar. Ay çok güzel birisi. <laughs> Aslan.
Oo, çok eğlenceli. Arkadaşlar şunlara bakın. Buradan atış yapınca bunları mı kazanıyorsun Gürsel?
Burada.
Ayıcıklara bakın Yankı. Baksana orada şişeler var. Onları ne yapıyorsun? Ha, vuruyorsun burada.
Ha, şöyle vuruyor.
Onları alıyorsun. Hediye alıyorsun.
Ama hadi bak.
Hadi gel.
Korku tüneline bakalım. Hadi korku tüneli.
Şu çarpışan arabaların güzelliğine bak, ne güzel yapmışlar. Şimşek McQueen ve arkadaşları değil mi Yankı? Bak karşıda asmışlar onları. Havaya bak. Gördün mü? Evet anneciğim, gel gel Yankı. Gel. Yankı. Baksana ne kadar değişik. Yankı'yı oturtursana bir Gürsel. Otursana Yankı. Uçmuyor uçmuyor, otur. <laughs> Korktu.
Ama bizi bak korku.
Aa, ne buldum burada? Çakılla bam bam. Çakılla bam bam. Çok güzel yapmışlar bu parkı ya. Çok beğendim arkadaşlar.
Ama korku tüneline
Ada. <laughs> Yankı sen neye bindin? Aa baksana kasırga. İçine binen rüzgarda döndürüyor ya seni.
binmek istiyorum. Korku tüneli.
Batman'in arabası. Gürsel. Gürsel üstüne bak, Batman var. <laughs> Nasıl yapmışlar? Evet çıkıyoruz Yankı. Bay bay de dinozora. <laughs> Bay bay dinozor.
Oha.
Arkadaşlar bak Venezia.
Şurada bir şey yok.
Venedik'teki kayıklardan herhalde.
Arkadaşlar şurada bir şey var mı acaba?
Var var. Burada bir sulu yer var. Orada da kayıklar gerçekten yüzüyor.
Evet arkadaşlar kırmızı adalar.
Oraya bakacağız ama üst katta diye düşünüyorum. Bakacağız bakalım. Üst katta. Çok güzel mağazalar var. Arkadaşlar işte AVM'nin gerçek Venedik görüntüsü değil mi? Oo, işte burasıymış gerçek Venedik görüntüsü. Çok güzel.
Çok güzel.
Bakın. Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Anne burada bir şey diyor.
Hadi gel.
Anne. Oynamıyor mu üstünü bu?
Hı?
Oynamıyor mu?
Arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Galiba binemiyor.
Biniliyor galiba ama bilmiyorum o da. Şimdi yemek yemeye geldik arkadaşlar. Yemek yerleri de şöyle. Yemek yerleri de çok güzel.
Baba hamburger de olur.
Açık alanda. Arkadaşlar bakar mısınız şuraya? Çok güzel. Yemek yerine bayıldım bayıldım. Çok güzel.
Ha gel KFC var ortada.
Kefe.
Nerede?
Oturalım KFC.
Ha, o kefe.
Tamam da şuraya bak. Evet, KFC çok güzel. Evet, buraya oturalım hadi.
Güzel yapmışlar KFC.
Evet, yemeğimizi de yedik.
Patatesleri götürüyor ama ha.
Çok seviyor musun patatesi Yankı?
Hı?
Çok mu seviyorsun patatesi?
Patatesleri götürüyor benim oğlum.
Ha.
Aferin oğlum.
<laughs>
Komple kısmı yazdı.
Yakalandın mı patates yerken? <laughs> Yankı. Gel gel bak. Aldı başını gidiyor.
Ne yapıyor? Alıyor geri gidiyor. Ne yapıyorsun?
Aldı başını gidiyor. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Yakaladım seni. Oradasın. Seni gidi seni. Yankı burada balıklar yok değil mi? Şuraya 2-3 tane balık atalım da yüzsünler. Hadi gel.
At.
Nereden atayım?
At.
Bende balık yok ki.
Ver.
Nerede?
Ne para? Şey. Ha, ba, hadi.
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar Koton'dan bir tişört aldım kendime. Şimdi çıkıyoruz. Yankı çok şımarıyorsun. Oradan oraya koşuyor arkadaşlar. Hiçbir şey baktırmıyor bana. Bak normal haşlanmış sever o.
Bir tane haşlanmış bir tane yok.
Baksana ne ararsan var mağaza.
Evet ya. Mağaza çeşidi çok.
Bunlar mağaza mağaza.
Yankı. Sırasına girdiler Gürsel'le. <laughs> Yankı. Yankı gibi bildiğiniz gibi koşuyor. Yerinde durmuyor bu çocuk. Git orada tabure var. Otur Yankı, sana göre bak. Bak bak orada sarı tabure var. Git ablayla otur hadi. Git. <laughs> Güzel mi Yankı? Ada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AVM'den çıktık. Videomuz buraya kadardı. Güzel bir gündü. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Yankı da yapsın bay bay. Bay bay.